Canlı tanığı yani.
Evet, tabii giremez ama
Gazetesi giremez yani.
Yani Cumhuriyet Cumhuriyet Gazetesi resmi gazete, Silahlı Kuvvetleri'nin resmi gazetesi.
Cumhuriyet öyle değil.
Ve şu anda bakın Ülke T V şu anda hiçbir e, lojmanda kimse izleyemez. Yani şu anda Kanal yedi izlenmez, Samanyolu izlenmez.
Merkezi sistemde ayarlı değil. Evet.
Yani şu an izlemek de yasak. Yani içeride acayip bir beyin yıkama e, aynen devam ediyor.
Hala bile değil mi? Bu hala hala bile değil.
Ah, şu anda devam ediyor.
Hala bile.
Şu an içeride tanıklarım var.
Yurt televizyonuyla ulusal televizyon acaba seyrediliyor mu?
Yasak.
Onlar izliyorlardır değil mi?
<laughs> Bilemiyorum.
Evet.
Onlar da bir araştırmak lazım.
Onlar izlemek zorunludur. Talimatla izliyorlar durumları. <laughs> Ulusal kanalı falan.
Evet.
Talimat mı?
Tabii bu bölücülük oluyor.
Tabii.
Ve iyi bir hayırlı bir iş değildir. Mutlaka <clears throat> liyakatı öne çıkarıp inanç özgürlüğünü serbest bırakıp silahlı kuvvetlerin bünyesi içerisinde ki özellikle profesyonel insanların inançlarını yaşayacakları tertip ve düzen okullarından itibaren alınması lazım. Eğer bu işi düzelmesini istiyorsak gerçekten e, silahlı kuvvetlerimiz tekrar e, siyasi iradenin veya milletin ayağına çelme takmak istemiyorsa silahlı kuvvetlerini milletin değerleri nasıl dağılmışsa o dağılıma göre liyakat esas olarak serbest bırakıp böyle bir e, yolu mutlaka evet. tutması lazım. E, ayrıca tabii şimdi geriye baktığımız zaman e, bir, darbeler mutlaka darbeciler yargılanmalı. Darbenin mağdurlarının mağduriyeti giderilmeli. Yani bunlar işte yaş kararıyla çıkartılmışlar, kararnameyle çıkartılmışlar, emekliliğe zorlanmışlar veyahut da istifaya zorlanmışlar, on beş yıl doldurunca kaçanlar var. Ondan sonra askeri öğrenciler, uzmanlar, bunlar mağdur olmuşlardır. E, siviller bir noktada e, giderenler var. Mesela sivil e, silahlı kuvvetlerin sivil memurlarından da var. İrtica vesaire sebeplerle memuriyetine son verilenler bu mağduriyetlerini gidermesi lazım.
Resen emeklilerin daha durumu
Ve tabii
Neyse, ileriye
olması lazım.
dışarıdaki sivil kesimdeki mağduriyetler de aynı şey.
dönük olarak da ileriye dönük olarak da şey yapmak lazım. Ee, bir daha darbe olmasın için ne lazımsa o üç ayak söylemiştik. Yasal mevzuatın mutlaka düzeltilmesi lazım. Belirli bir süre istikrarlı seçim sistemimiz istikrar sağlayacak şekilde olmalı. Yani e, devletin bütün kurumları, anayasal kurumları e, meclisin kontrolünde olmalı. Siyasi iradenin kontrolünde olmalı. Seçim e, sistemiyle, serbest seçimle gelip gidebilecek bir durum olmalı. Silahlı kuvvetler bunun e, emri altına sokulmalı. Böyle bir düzenleme, şu anayasa çalışması önemli bir fırsat. Bu fırsat iyi değerlendirilip özellikle silahlı kuvvetlerimizin zapt, zapt rapt altına alınmasını sağlayacak ve milletin değerlerine uygun bir e, yapıya kavuşacak düzenlemelerin yapılması gerekir.
Peki. E, Mustafa Bey, e, Yüksek Askeri Şura kararıyla e, ordudan atılan askerlere yeni, yeniden dönelim. Programın en başında başladığımız yere.
Siz bunların yani asker olarak işte Adnan Bey'in başkanlık, fiilen başkanlık yaptığı dönemde aslında toparlandı. O da siz de editoryal olarak ona çok katkıda bulundunuz. Hikayeler topladınız. Bize birkaç tanesi anlatır mısınız? Neler neler yaşamış e, askerler?
Yani e, şimdi tabii silahlı kuvvetler içerisinde görev e, anında yaşanan olaylar var. Mesela bugün işte birisini akşam gündeme getirdiniz. Yani e, hanımını e, arabanın bagajında lojmandaki evine sokma durumunda kalan bir insana varıncaya kadar maalesef e, yani şimdi bugün e, çevik bir e, temizlik yaptık diyor.
Hı hı.
Yani temizlik aslında temizlik yapan adamın önce kendisinin temiz olması lazım. Bir kere çevik birin zihni temiz değil. Ruhen temiz olması lazım. Onlar kirletme yaptılar. Silahlı kuvvetlerin içini tamamen kirlettiler. Disiplin yapısını bozdular. Ve bizi işte aşırı dinci diye, yani silahlı kuvvetlerden on bine varan kişiyi, bu tasfiye on bine varan bir rakam, az bir rakam değil. Tasfiye aslında temizlik değil, tasfiye. Ve bu tasfiye ile silahlı kuvvetlerin e, yapısını bozdular. E, aslında ben e, atıldığıma da şükrediyorum. Bunlar başka türlü temizlikler de yaptılar. Eşref Bitlis temizlediler. Cem Ersever temizlediler. E, Çillioğlu albayı temizlediler. Bir de böyle temizlikleri var bunların. Öyle temizliğe de maruz kalabilirdik. Bizi sadece oradan attılar. E, ölüm ile de karşı karşıya kalabilirdik. Bunların öyle temizlik maharetleri de var. Aslında e, burada bir sorun var. Sorun irtica sorunu değil. Yani irtica denilen şey bu milletin işte şurada e, onların irticadan anladığı e, bizim Kur'an-ı Kerim, bizim kitabımız. İrticadan onların yani hedefe koydukları irtica diye tamamıyla bizim milletimizin e, dini değerleri. Asıl sorun irtica. Yani milletin dini değerleri sorun olmaz. Bu millet bin yıldır Müslüman. Ve bu değerlerine karşı da kimse duramaz. Yani bir gün silinir giderler. Asıl sorun şu. Silahlı kuvvetleri içerisinde bu bozuk zihniyet sahipleri, işte bugün temizlik yaptık diyen çevik bir gibiler, e, Atatürkçülüğü din düşmanlığı, laikliği dinsizlik olarak algılayıp tatbik ettiler. Asıl sorun burada yatıyor. Ve bu e, sapık ideolojilerini e, tabii yirmi sekiz Şubat süreci bunu da yapmaya çalıştılar. Yani demin ki e, şeyde hani bir dönem işte dindarlar hedef alındı. Niye dindarlar hedef alındı? Çünkü e, NATO konseptine göre, yani Türkiye'nin içinde al, yer aldığı blok içerisindeki konsepte göre e, Soğuk Savaş döneminde tehdit komünizmdi.
Komünizm.
Ve o zaman komünistler, solcular temizlendi.
E, doksanlı yıllardan sonra, Rusya'nın dağılmasından sonra konsept değişti. Biz plan tatbikatlarına, harp oyunlarına katılırken e, bizim işte kırmızı mavi, e, yani blue orange kuvvetler, yani daha sonra bu orange dediğimiz kırmızı kuvvetler green'e dönüştü.
Düşmanı kırmızı temsil ediyor.
Evet.
Renkler de değişti.
Yeşil.
Resmen yeşil yaptılar. Yeşil yani İslam tehdidi.
Peki. Peki.
E, burada irticaya karşı bir yönelme söz konusu oldu.
Tam o noktada Adnan Tanrıverdi. Geçenlerde Ahmet Hakan yazdı. İşte zulüm deyin de buna hani büyük zulüm demeyin. Çünkü büyük zulüm derseniz işte efendim işkenceye maruz kalanlar, işte idam edilenler, sürgüne gönderilmek zorunda kalanlar, vatan hasretiyle işte ülkesine dönemeyen sanatçılara falan haksızlık edilmiş olur diyerek yirmi sekiz Şubat'ta yaşananların büyük zulüm gibi değil, zulüm gibi algılanması gerektiğini söyledi.
O yaşamış mı o zulümü yani Ahmet Hakan?
Az önce az önce şey Mustafa Bey'e sorduğum soru da bir anlamda oydu.
Yani
Yani şu yaşanmışlıklardan bize bir iki tane örnek verirseniz şu e, zulüm, büyük zulüm ayrımını bir, bir görelim efendim.
Şimdi tabii bu süreç içerisinde sürekli bir şekilde silahlı kuvvetlerin içerisinde periyodik olarak irtica ile irticai faaliyetler olarak örtü veyahut da ibadetin yerine getirenlerin olmaması gerektiği hususunda konferanslar veriliyordu. Ve bu konferansların içerisinde tabii ben e, rütbe ve makam üstü olduğu için e, böyle bir baskıyı zaten e, kabul edecek bir durumda değildik. Bize de böyle bir şey yapılmadı ama mahiyetimizdeki arkadaşlar ayrıştı. Yani öyle bir durum geldi ki e, bir e, belirli bir süre önce samimi olduğumuz, ailecek görüştüğümüz insanlar size sırt çevirdiler, yalnız bıraktılar. E, sonra bunların e, eşleri başörtülüyse lojmanlarda evlerinden çıkamadılar. Yani kantinlere, e, kantinle falan e, subay lojmanlarındaki, asubay lojmanındaki kantinden alışveriş yapmalarına müsaade edilmedi. Kantinden onlara bir şey vermediler. E, lojmanlardan girip çıkamadılar. Yani nizamiyelerinden örtülerle çıkıp içeriye giremediler. Çıkan giremedi. Bunlar engellendi. Yani e, bir e, aile yapılan bu baskı var. E, tabii onların söylediği gibi bu seksen altı ile doksan iki arasında hava kuvvetlerindeki o fiili hapsetme ve e, işkence yok. Yani e, bu on iki Eylül on iki Mart'taki e, sol düşünceli olanlara bu, bu işkenceler de e, uygulandı. Onların gördükleri işkence biraz daha ağır olabilir. Ama e, şimdi düşünüyorsunuz, İlahiyat Fakültesine giden kız öğrenci oraya dinini öğretmeye, öğrenmeye gidiyor. Şimdi bunun başını açmasını zorlamak Ee, yani bir normal giyinmiş, bir, diyelim ki tesettürü olmayan bir hanıma zorla örtün demek ne kadar ağır bir şeyse ona başını açtırmak çok daha fazla bir ağır. Yani çünkü insan ahiret için, ahiretini göze almışsa, bunun için yaşıyorsa Allah'ın emirlerini yerine getirmek, e, getiremediği takdirde o insanın ne işkence yapsanız, fiili, fiziki işkence yapsanız ondan daha büyük işkence olamaz. Yani e, o kend, mesela silahlı kuvvetlerde bir insana disiplin des, disiplinsiz deseniz, dediğiniz zaman o algılama iffetli bir kadına e, iffetsizlik damgasını vurmak nasılsa buna benzer. Yani o kadar ağır bir şeydir. Disiplinli bir insana disiplinsiz demek. Bu arkadaşlar ahlaki ve disiplin durumları nedeniyle e, silahlı kuvvetlerden ihraç edildi. Bakın şu İbrahim Tören'in e, Bilgi Edinme Kanunu'nun e, istediği benim suçum nedir, belgelerimi gönder. Gönderilen belgeler bunlar. Buraları karartılmış, ne oldu belli değil.
Ha, siz yapmadınız onu.
Hayır, bu, bu kendi belgelerinin şeyleri bunlar.
Gönderirken. Allah Allah.
Yani onu ona gönderdikleri evet, hani şundan dolayı attık diyorlar.
E, her, her tarafını karartmış.
Mesela burada Süleymancı demişler, arkadaş Süleymancı değil. Nur cemaatine belli mesela.
Alakası yok.
Yani demek istediğim e, yapılan manevi işkence bu.
Acı Süleymancı olmak Nur, Nur cemaatine sempati demek ya yani.
E, ayrıca değil de hayır yani o bile doğru değil.
Ya hayır yani onun, onun neresi suç onu da anlamadım yani.
O bile doğru değil.
Bu bir şey değil
Değil yani e,
Tabii işçi
yani.
bu, bu, bu normalde tabii normal olarak bir e, bunu normal bir
partiliğe göre e, bakarsan suçtur bu. E bunlar işçi partili.
Ha bir, bir başka kampın ordusunda silah altında değil ya yani. Bu inançla ilgili bir şey bu yani sonuç itibariyle.
hayır yani söylediği şey de doğru değil.
Ve doğru da değil ayrıca yani.
Hayır öyle olsa bile. Yani e, demek istediğim e, bu bir manevi işkence. Siz inançlarınızın üzerine bir baskı yapılıyor ve bundan vazgeçmeniz için zorlanıyor. O bakımdan baskı yüksek. Şimdi Mustafa Bey hatırlar. E, ben doksan altı Ağustos'unda emekli oldum. Bu arkadaşlar e, silahlı kuvvetlerden mesela e, doksan beş e, aralığında e, doksan beş aralığında kırk dört kişi silahlı kuvvetlere resim ekledildi. Bu kırk dört kişiden yirmi tanesi benim tugayımdandı. Bu bana o kadar ağır geldi ki hepsini tanıyorum. Ondan sonra tabii arkadaşlarla beraber olduk biz. E, Bir gün bir arkadaşımızın evinde toplantı düzenlediler. E, Beni de davet ettiler. Gittik. E, Ve her bir arkadaş başından geçeni anlatıyor. Komutanım bir şey yapmak lazım diyor bana. Onlar zannediyor ki ben gitsem anlatsam iş düzelecek. Öbürü anlatıyor, komutanım bir şey yapmak lazım. yirmi kişi başından geçen anlattı, komutanım bir şey yapmak lazım. Dedim ki ben gayri nizami harpçıyım.
İstiyorsanız dağa çıkalım <laughs> deyince anladılar çaresizliği. Yani istiyorsanız silahlanalım dağa çıkalım dedim. O zaman dediler ki ha, bu komutan da çaresiz. Yani bu hale gelmişti.
Ben gayri yapayım ha.
E, çıkar. Evet. E, istiyorsanız silahlanalım dağa çıkalım e, deyince anladılar ki yani yapacak bir şey yok. Bunu sabredeceğiz ve sabırla e, ve meşru zemin içerisinde mücadele. Şimdi silahlı kuvvetlerden o dönemde çıkartılan yani yirmi sekiz Şubat o bin dokuz yüz doksan dört ile bin iki yüz kişi var. Bütün süreci alırsak bin altı yüz otuz yedi kişi. Şimdi bu bin iki yüz kişi eğer gerçekten devlete tehdit olsaydı bunlar çok yetişmiş insanlardı. Türkiye'nin her tarafını teröre bulardı. Hiçbir tanesinin adi suçlardan dahil hiçbir cezası yoktur. Hiçbir şekilde e, ayrıldıktan silahlı kuvvetlerden resen emeklilikten sonra yargı önüne çıkmamışlardır. Yani bu arkadaşların e, baskıya rağmen vatanını, milletini, devletini sevdikleri için sabırla meşru zemin üzerinde bugünkü noktaya gelmişlerdir. O bakımdan e, hakikaten çok baskı oldu. Çok bunaldılar. İşte o benim e, oradaki söylemem bu bunalmanın derecesini gösteriyor.
Evet paşam, bu zulüm büyük zulüm.
Evet.
Hadisesini sormuş ya.
Evet.
Zulüm ordudan atılıp işsiz güçsüz bırakılması.
İşte yani bu, bu
Büyük zulüm de başka bir işte de çalışamazsın.
ayrıca tabii şimdi
İntihar.
Yani Ahmet Hakan şimdi Hürriyet'ten atılsa o bir zulüm olur.
şimdi
Arkasından bir de hiçbir gazete bu adamı alamaz, yazdıramaz dese ne olur? Çoluk çocuğu yok onun, belki biraz rahattır, birikimi de var. Ama çoluk çocuğu olan, birikimi olmayan bir subay başka hiçbir yerde çalışamazsın diyerekten.
Şimdi e, o şeyi anlatayım. E, Abdül, Abdülmuttalip, evet.
şunu bir noktaya koyalım Mustafa Bey'in söylediğine. Yani hani e, intikam duygusuyla hareket edilmesin diyor. Öyle değil, yargılansın. Şimdi silahlı kuvvetlerden çıkartılan bir insana tebliğ edilen, seni çıkartıyoruz, simit dahi satamayacaksın. E, yirmi sekiz Şubat kararlarının maddesinden bir tanesi e, belediyelere, kamu kuruluşlarına alınmayacak.
Bundan büyük zulüm mü olur?
Ayrıca e, ayrı, ayrıca tabii bütün özel kuruluşlara da alınmaması için ayrıca takip kontrole tabi oldular.
Halbuki yirmi sekiz Şubatçı paşaların hepsi bankalara C E O oldu yani.
Düşünebiliyor musunuz? Diyelim ki cinayet işlemiş bir adam otuz yıl hapis yatmış, çıktıktan sonra kanun var. Bu, bunun rehabilite edilecek bazı iş yerlerinde hükümlü çalıştırma için
Hükümlü çalıştırma mecburiyeti var.
Yüzde üç.
yasal mevzuat var.
Evet.
Siz silahlı kuvvetlerin bünyesinden hiçbir suç işlemeden, ondan sonra e, bir suç isnat edilmeden, e, savunması alınmadan, yargılanmadan, yargıya başvurma hakkı vermeden adamı dışarıya çıkartıyorsunuz ve herhangi bir işe girmesi için, engellemek için de bütün tedbirler alıyorsunuz.
Bundan büyük zulüm mü olur? Simit satamaz.
Yani bu hakikaten önemli bir zulüm.
Bilmiyorum, daha büyük zulüm olabilir mi bir insan?
Tabii, evet, evet.
Şimdi e, Abdülmuttalip Yıldırım diye bir, Allah rahmet eylesin, bir kardeşimiz. E, ben bizzat kendisiyle görüşmedim. Ama kaderdaş olduğumuz için hikayesini biliyorum.
Hı hı.
Bu